Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fethettikten sonra şehri güzelleştirmek ve geliştirmek için birçok proje başlatmıştı. Bu projelerden biri de şehrin farklı bölgelerini birbirine bağlayacak yeni bir yoldu.
Bir tarla, bir yol,
Vezirini çağırıp, belirli bir güzergahta yeni bir yol yapılmasını emretti. Padişah, yol yapımında kullanılacak arazilerin sahiplerine arşın başına 3 akçe verilmesi konusunda da talimat verdi.
Yürekler
Vezir ve mühendisleri, yol güzergahını belirlemek için harekete geçti. Ancak yolun bir kısmı, şehir surlarının dışında kalan bir Ermeni çiftçisinin tarlasından geçiyordu.
Uzun ve zor.
Ermeni çiftçiyi bulup durumdan haberdar ettiler. Yetkililer, çiftçiden tarlasının bir kısmını yol yapımına vermek için izin istediler ve karşılığında arşın başına 3 akçe vereceklerini söylediler. Ancak Ermeni çiftçi bu teklifi kabul etmedi. Zira o bölgedeki toprakların verimliliği yüksekti ve arşının değeri de son zamanlarda yükselmişti. Çiftçi, arşının değerinin 3 akçe değil, 5 akçe olduğunu ve toplam bedel olarak da 50 akçe verilmesi gerektiğini söyledi.
Kadı geldi,
Vezir ve adamları, padişahın emrinin 3 akçe üzerinden olduğunu ve bu konuda geri adım atamayacaklarını belirttiler.
Bulmak için
Ermeni çiftçi ise haklı olduğunu düşünerek kadıya başvurmaya karar verdi. Kadıya giderek, yaşananları detaylı bir şekilde anlattı. Kadı, durumu değerlendirmek için Ermeni çiftçiye bir hafta süre verdi. Bu sırada kadı, durumun ciddiyetini anlayınca derhal harekete geçti. Padişaha bir mektup yazarak yaşananları bildirdi ve kendisinin de bu konuyu araştıracağını belirtti.
Mutlaka zafer
Ardından da Ermeni çiftçinin köyüne gitti. Burada köylülerle konuştu, toprakların değerini öğrendi ve Ermeni çiftçisinin iddialarının doğru olduğunu teyit etti.
Uyanır.
Bir hafta sonra Ermeni çiftçi ve Fatih Sultan Mehmet, kadının huzuruna çıktılar.
Bir hançer, bir karar.
Kadı, önce Ermeni çiftçisini dinledi, ardından da padişaha dönerek, çiftçinin iddialarının doğru olup olmadığını sordu.
Kalplere kazındı.
Padişaha daha önce yazdığı mektuptaki bulgularını da aktararak, çiftçinin haklı olduğunu belirtti.
Hikmeti
Padişah, yapılan araştırmalar sonucunda Ermeni çiftçisinin haklı olduğunu teyit etti.
güneşi.
Kadı, verdiği karar doğrultusunda, Ermeni çiftçisine arşın başına 5 akçe olmak üzere toplam 50 akçe ödenmesi gerektiğine hükmetti.
Mutlaka
Bu karar, hem adaletin yerini bulmasını sağladı hem de padişahın sözünün tutulduğunu gösterdi.
Duyulur
Mahkeme sonrasında Fatih Sultan Mehmet, kuşaktan çıkardığı bir hançeri masaya bıraktı. Kadıya dönerek, eğer yanlış bir karar verseydi onu bu hançerle öldüreceğini söyledi. Kadı ise sakin bir şekilde minderinin altından bir hançer çıkarıp padişahın hançerinin yanına koydu. Padişahın kararına itiraz etseydi, o da padişahı bu hançerle öldüreceğini söyledi.